Amerika'nın en güçlü dönemi ne zamandı biliyor musunuz? Göçün sıfırlandığı yıllar. Hayır, bunu biz söylemiyoruz. Charlie Kirk söylüyor. Amerikan siyaseti tuhaf karakterler çıkarma konusunda bereketli bir toprak. Ama son yıllarda içlerinden biri öyle sivrildi ki pasif agresif öfkesiyle milyonların aklını çelmeyi başardı. Üniversiteye alınmayan bir genç yıllar sonra üniversiteleri düşman ilan etti. Ve bu mağduriyet hikayesini öyle ustaca sattı ki hem bağış topladı hem de Amerika'da genç sağın kahramanı diye pazarlandı. 2012'de daha 18'indeyken Turning Point USA'yı kurdu. Yani lise ve üniversite kampüslerini muhafazakarlaştırma projesi. Kar amacı gütmeyen kuruluş diye geçiyor ama esas meselesi bağış toplamak ve kutuplaştırmayı artırmak.
Golden age of America is upon us. It is going to be a golden age.
Kısacası Amerikan kampüslerini savaş alanına çevirmek için kurulmuş bir dernek. Bu hareket sandığınız gibi toplanıp kitap okuyan ya da fikir üreten bir yapı değildi. Beni Haksız Çıkar isimli bir programla ilerliyorlardı. Charlie bir sandalyede oturuyor ve karşıt fikirli öğrenciler ile münazara tadında tartışıyordu. Daha sonra bu tartışma anlarını internete yüklüyordu. Videolar milyonlarca kez tıklanıyor, bağışlar tıkır tıkır geliyordu. Fox News'ta düzenli boy göstermiş, 2019'da The Charlie Kirk Show adlı podcast ve radyo programı ile milyonlara ulaşmaya devam etmişti. Kirk'ün yıldızı yıllar geçtikçe büyüdü ve aynı oranda üslubu da sertleşti.
15% of the whole nation that was born somewhere else. We are not a nation. We are increasingly just a temporary meeting place. I'm not just talking about illegal immigration. We have way too many legal immigrants coming into this country too.
Bu gibi söylemleri Amerika'daki ırk tartışmalarını daha da körükledi. Göçmenlerin Amerika'daki her türlü gelişmeye engel olduğunu düşünüyordu. Onu sonuna kadar destekleyen kocaman bir kitlesi vardı arkasında. Ama kendisine tahammül edemeyenlerin sayısı da hiç az değildi. Ve 10 Eylül 2025'te organize ettiği bir etkinlikte silahlı şiddet ile ilgili bir soruyu cevaplarken boynundan vuruldu. Bir kurşun bütün kariyerini saniyeler içinde bitirdi. Bu suikastı kimin gerçekleştirdiğine gelince mesele biraz daha karmaşıklaşıyor. O anın yarattığı kaosun içinde 71 yaşındaki George Zinn isimli Yahudi bir adam, "Onu ben vurdum, şimdi beni vurun" diye bağırarak polislerin dikkatini dağıtmıştı. Daha sonra bunun gerçek saldırganın kaçmasına yardım etmek için bilinçli yapıldığı anlaşıldı. Bu olay zaten gerilimi artırmışken üzerine bir de söylentiler eklendi. Kimi Mossad'ı işaret etti, kimi demokratları suçladı. Herkes kendi düşmanını bu hikayeye yerleştirdi anlayacağınız. Suikast bir anda Amerika'nın yeni kavga malzemesine dönüştü. Asıl katil, Kirk'ün nefret dolu sözlerinden bıkmış biriydi. Böyle geçti kayıtlara. Ama acaba gerçekten öyle miydi? İsrail bu masada da olabilir miydi? Meseleyi biraz daha açmadan önce Charlie Kirk'ün her fırsatta İsrail'i desteklediğini söyleyelim.
And I will say this, why do I like Israel so much? I'm biased because Israel changed my life.
Kirk İsrail'e ters düştü, cezası kesildi dediler. Hatta söylentiler o kadar yayıldı ki Netanyahu kamera karşısına geçip açıklama yaptı.
This is insane.
It is false. It is outrageous. Charlie Kirk was a giant, a once-in-a-century talent who defended freedom, defended America, defended our common Judeo-Christian civilization. Charlie loved Israel. Charlie loved Israel.
Emin miyiz?
They're going to try to ethnically cleanse Gaza. <laughs> Yep. I mean, that's, and I don't use that term lightly, okay? They're talking about basically removing 2.5 million people from there, okay? And honestly, they have a mandate to go seek justice and revenge. They do. There is this idea that they need to have a truce or a peace treaty, that's morally crap after you see women and children be burned alive and dragged to the streets.
Ya da Jeffrey Epstein davasında bazı kritik noktaları dillendirmekten geri durmaması onu hedefe oturtmuş olabilir miydi?
The evidence that shows that Epstein was a creation of either Mossad, Israeli intelligence, American intelligence, Saudi intelligence, or maybe he was just a hired gun.
Ölümünün ardından Donald Trump, Charlie'nin suikastını pek de umursamamış gibi gözüktü.
How are you holding up over the last day and a half, sir?
I think very good. And by the way, right there, you see all the trucks. They've just started construction of the new ballroom for the White House.
Sonra fikrini değiştirip onu özgürlük şehidi ilan etse de ölümünden 3 gün sonra dans ederek maç izlemesi birçok şeyi açıklıyordu aslında. Donald Trump'ın yanında görmeye alışık olduğumuz Elon Musk bu suikastın ardından en çok üzülenlerdendi. Ama bu sadece bir yas ifadesi miydi? ABD hükümetinden milyonlar alan Musk, Amerikalıların servetlerinin göçmenler tarafından yok edildiğini savunan biri. Dolayısıyla göçmen karşıtlığıyla bilinen Charlie'nin ölümü, Musk için göçmen karşıtı söylemlerini büyütmek adına bulunmaz bir fırsattı. The Great Replacement komplo teorisine göre beyaz ırkın yerine göçmenler geçiriliyor, üstelik bu rastgele değil, demokratların oy tabanını genişletmek için bilinçli bir şekilde yapılıyordu. Kirk de yıllarca aynı şeyi anlatmıştı. J.D. Vance de bu koroya dahil olanlardandı. Kameralar karşısına geçip Charlie'nin emekleri sayesinde buralardayız dedi. Tüm bu aynı saftakiler gerçekten Kirk'ün yasını mı tuttular diye sorarsanız pek de öyle değil sanki. Onların dilinde yas daha çok fırsatın diğer adı gibi. Charlie Kirk için ise aslında bir pazarlamacıydı diyebiliriz. Tüm bu öfkeyi paketledi, videoya çevirdi ve sattı. Ve en sonunda kurduğu nefret ekonomisi kendi sahibini de yuttu. Diyebiliriz ki bir ırkçıyı öldürdüler ama ırkçılığı bitiremediler. Aksine o kurşun nefretin üzerine benzin döktü. Anma törenleri de düzenlendi, iyi oldu diyenler de oldu. O gün sahnede yere düşen Charlie Kirk'tü. Fakat asıl ayağa kalkan, Amerika'yı daha da bölen ırkçı siyaset ve hala perde arkasında dönmesi muhtemel olan senaryolar oldu. Öyleyse şunu soralım. Gerçekten sadece bir izleyicinin sabrı mı taştı, yoksa yıllardır dile getirdiği sözler, dokunduğu yerler bazılarını fazlasıyla rahatsız mı etti?